Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi Star Wars B D bir keşif droidinin LEGO setini inceliyorum. Bu set, daha doğrusu bu droid, yani B D bir droidi aslında LEGO Star Wars evreninde bir ilki temsil ediyor. Çünkü ilk defa bir Star Wars oyununun LEGO seti geldi. Star Wars Jedi Fallen Order oyununun seti işte karşınızda. Şimdi lafı fazla uzatmayayım. Hadi gelin videoya başlayalım. Daha önce Lego'nun film, dizi ve animasyonlardaki karakter ya da gemilerin setlerini yaptığını birçok kez gördük. Bu sefer bir ilk olarak Lego oyundan bir karakteri Lego setine taşıyor. Bu aslında oldukça riskli bir hamle çünkü bazen oyunların ve oyundaki karakterleri sevenlerin sayısı filmlere göre daha az oluyor. Şimdi B D bir'e geçmeden önce sizi biraz geriye götüreyim. Her şey Call of Duty oyunlarıyla başladı. Ne alaka diyenlerinizi duyar gibiyim ama cidden her şey Call of Duty oyunlarıyla başladı. Önceleri Medal of Honor oyunları yapan firmadan ayrılan Vince Zampella ve Jason West, Infinity Ward firmasını kurarak dünyanın en ikonik oyunlarından biri olan Call of Duty oyununu yaptılar. Call of Duty iki, Modern Warfare ve Modern Warfare ikiden sonra Activision ile anlaşamayan bu ikili firmadan ayrılıp kendi firmaları olan Respawn Entertainment'ı kurdular. Adından da anlaşılacağı üzere aslında ölen bir firmanın yeniden doğuşunu simgeliyordu Respawn ismi. Çünkü Vince Zampella ve Jason West ile birlikte Infinity Ward'un kırk altı çalışanından otuz sekizi aynı gün istifa ederek Respawn ile sözleşme imzalamıştı. Bu ikilinin oyun dünyasına katkıları burada da devam etti. Önce Titanfall serisini yaptılar. Yetmedi, Apex Legends yaptılar. O da yetmedi. Bugünkü videonun da dolaylı konu olan Star Wars dünyasından Jedi Fallen Order yaptılar. Oyunla ilgili çok fazla şey anlatmayacağım ama Force kullanımı ve ışın kılıcı kullanımındaki rahatlığı güzel senaryosuyla birleşince bir anda en iyi Star Wars oyunlarından birini karşımızda bulduk. iki bin on dokuz yılında çıkan oyun öyle başarılı oldu ki hem karakteri Cal Kestis Star Wars evreninde önemli bir yer edinmeye başladı, hem de oyunun robotu B D bir ününü oyun dışına taşırarak önce dizi evrenine girdi, sonrasında da Lego haliyle evlerimize kadar geldi. B D bir adından da anlaşılacağı üzere ilk defa gördüğümüz B D serisinin bir numaralı droidi. Peki adı nereden geliyor biliyor musunuz? Biraz önce anlattığım Respawn firmasının oyunu Titanfall vardı ya. İşte o oyunda pilotları takip eden Titanların isimleri B T ile başlıyordu. Yani Buddy Titan açılımına sahipti. Türkçe'de kabaca Kanka Titan diyebiliriz. İşte B D de bu konseptle Buddy Droid bir ismine, yani Kanka Droid bir ismine sahip. Gelelim setin özelliklerine. yetmiş beş üç yüz otuz beş koduna sahip B D bir Lego seti arkadaki antenlerini saymazsak otuz bir santim yüksekliğe sahip. Bu da nereden baksanız oyundaki haline benzer bir boyut yapıyor. Oynanabilir kısımları bulunsa da baştan söyleyeyim bacakları bükülmüyor. Bu yüzden de tam oyundaki gibi sırtınıza bir şekilde yerleştirmeniz pek mümkün değil.
Oynanabilir kısımlarından konu açılmışken oradan devam edelim. Bacakları ileri geri olarak hareket edebiliyor. Aynı mantıkta bacakların oynatılması sayesinde gövdenin bakış yönünü de değiştirebiliyoruz. Böylece kafasını daha fazla yukarı ya da daha aşağı bakacak şekilde değiştirebiliyoruz. Kafası oldukça oynak dursa da bıraktığımızda sabit bir şekilde duruyor. Çok fazla şekil alabilme özelliğine sahip ki bu da artılarından bir tanesi. Gözü, anteni, renkleri oyundaki halinden çok minik farklara sahip olsa da neredeyse aynısı olmuş diyebilirim. Kafasının arkasındaki renk paneli tabi burada tek renk, yani mavi olarak verilmiş. Zaten oyunda da farklı renkler açarak B D birini özelleştirebiliyorduk. Gözlerin içinde kullanılan mavi ışın kılıcı çubuğu da aslında bir anlamda sete yerleştirilmiş easter egg olmuş diyebilirim. Çünkü hiçbir şekilde gözükmüyor olsa bile gözünün içine ışın kılıcı yerleştirdiğimizi biliyoruz. Ayrıca kulak konumundaki antenlerin de tamamen döndüğünü söyleyeyim. Setle birlikte bir mini figür ve bilgi standı da yer alıyor. Bu bilgi standında gerçek boyutunun kırk üç santim olduğu belirtiliyor ki zaten bu sette otuz bir santim, neredeyse aynısı demiştim. B D ismi olarak da yapan firmanın ismi Behold Urvar Droid Concepts tarafından yapıldığı belirtilmiş. Yani B D ismi buradan geliyor olabilir diyorlar. Ancak siz buna inanmayın. Gerçeği biraz önce söylediğim gibi oyundan ve oyunun yapımcısından geliyor. bin altmış iki parçaya sahip olan setin yapım aşamasının da oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Bacak, gövde ve kafanın bağlantı kısımlarında bolca teknik parçası kullanırken dış tarafında ise normal Lego parçalarıyla oyundaki görünümü kazandırıyoruz. Son olarak yine oyuna gönderme olarak bir easter egg daha yer alıyor. B D bir setinin kafasının yan tarafı açılıyor ve içerisinden Stim Canister'lar çıkıyor. Stim Canister, oyunda yönettiğimiz karakter olan Cal Kestis'in canını doldurmak için kullanılan bir nevi sağlık gereçleriydi. Artık kendinizi kötü hissettiğinizde Cal gibi siz de B D bire seslenerek ondan bir Stim Canister isteyebilirsiniz. Evet, yetmiş beş üç yüz otuz beş numaralı toplamda bin altmış iki parçadan oluşan bu B D bir Droid'in Lego setini inceledim. En azından tüm detaylarını anlattığımı düşünüyorum. Setin yurt dışındaki yüz dolarlık veya yüz euroluk, Türkiye'de de şu an için bin sekiz yüz liralık fiyatı bence bu set için oldukça güzel. Zaten videoda da bahsettiğim gibi sergileme açısından oldukça güzel duran bir set olmuş. Harry Potter'ın bazı böyle setlerinin işte Hedwig gibi ya da Marvel serisinin Groot'undan bir tık daha güzel olmuş diyebilirim. Ama daha önce Star Wars'ta R iki D iki'yu almadığım ve görmediğim için açıkçası o konuda bir şey diyemeyeceğim ama ondan zaten neredeyse yarı fiyatı daha ucuz. Eğer Jedi Fallen Order oyununu oynadıysanız zaten B D birini mutlaka isteyeceksinizdir. Hatta belki ben videosunu çekene kadar çoktan almışsınızdır bile. Birkaç oynanabilir özelliği bulunan ve duruşunu değiştirebildiğiniz bu B D bir, yani Body Droid bir Lego setini umarım beğenmişsinizdir. Ve aynı zamanda umarım videodan da keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Aşağıda da yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.